Evet, bahçemizdeki madımakları topluyoruz. Biz bölgemizde martımalak deriz ama Türkiye genelinde madımak olarak bilinir. Madımak çok besleyici bir bitkimiz arkadaşlar. Özellikle anne sütünü ve anne sütünün kalitesini artırmak için oldukça faydalıdır. C vitamini açısından çok zengin bir yapıya sahip. Bundan dolayı da böbreklerde oluşan çamur, kum gibi problemlerde, böbrek üstü bezlerinde oluşan sıkıntılarda, idrar yolları sıkıntılarında oldukça faydalıdır. Böbrek taşı oluşumuna karşı da etkili bir besindir arkadaşlar. Madımak bu şekilde tazeyken yemeği pişirilir. Yoğurtlu bir şekilde tüketilir. Çok güzeldir. Aynı zamanda gözleme içlerine koyulur arkadaşlar. Ve kurutaraktan da kışın çayı demlenip içilebilir. Kış aylarında da tüketebilirsiniz. Ya da böyle tazeyken de yine buzdolabında derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Konserve gibi yaparak yine bekletebilirsiniz. Kışın o şekilde de tüketebilirsiniz. Madımak aynı zamanda bağışıklık sistemi için de oldukça faydalı bir besinimiz. Lezzeti, tadı çok güzeldir. Bunu tüketenler bilir zaten. Anadolu'da bolca tüketilir bu arkadaşlar. Mevsimi şu an işte bu Nisan-Mayıs ayları. Bunu jiletle ya da bıçakla kesiyoruz ki kökünden almıyoruz. Tohumları düşüp seneye de çıksın. Günümüzde zaten oldukça azaldı bu doğal madımak. Çünkü her tarafta tarımsal ot ilaçları kullandıkları için onlar da bunları zararlı ot olarak algılayıp yetişmesini azalıyor. Biz bu şekilde kendi bahçemizdekileri topluyoruz ki el ayak değmemiş olsun diye. Şöyle. Yine yol kenarlarında falan da bolca tarla kenarlarında oluyor ama maalesef bu tarım ilaçlarından dolayı oralardakiler hem azaldı hem de tarımsal ilaç kalıntısı olabilir diye biz oraları tercih etmiyoruz. Böyle emin olduğumuz yerlerden toplamaya çalışıyoruz. Yiyenlere, kullananlara şifalı olsun diyorum.